İl İdare Şube Başkanları toplantısı Vali Yaşar Karadeniz Başkanlığı'nda Manisa Polis Evi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, kamu kurumlarının müdürleri katıldı. Toplantıda Celal Bayar Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Kazaz, İnsan Haklarını Güçlendirme ve Şiddeti Önleme Merkezi'nin çalışmaları ve bu kapsamda gerçekleştirilecek olan sosyal arabuluculuk sertifika eğitimleri hakkında bilgi verdi.
Bir toplantı gerçekleştirmek istiyoruz. Bununla birlikte bütün il müdürlerimizle birlikte bu projeyi aynı zamandaki alt kademelere de
Toplantıda Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de söz aldı. Başkan Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği projeler ve kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde gerçekleştirilen çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Vatandaşımıza hizmet etmek için çaba gösteren sağlık çalışanlarımıza Manisa'da biz de ücretsiz bir şekilde bütün personellerimizi, doktorlarımızı, görev yapanları taşıma gayreti içerisinde olduk. İnşallah bu Covid sebebiyle yapamadığımız 3 yıllık turizm <clears throat> geleneğimiz olan Manisa'nın Mesir programında değerli müdürüm, turizm müdürüm inşallah seneye yapmak nasip olur. İl Ticaret Müdürlüğümüzün bize vermiş olduğu destek ve katkılarla Büyükşehirimizin iştirakler hal kaynak noktasında Alaşehir, Salihli, Turgutlu, Akhisar, Gölmarmara ne kadar nokta varsa Manisa'da kesmediğimiz nokta yok ve bu noktada taşımacılıktan gelen bizlere şikayet gerçekten Türkiye'de en fazla kontrolün yapıldığı şu anda Manisa olmuş. Bu konuda da serzenişler var ama asli görevlerimizi de bu süre içerisinde yapmamız gerektiğine inanıyorum.
Başkan Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bu dönemde en çok desteği kırsal kalkınmanın sağlanması noktasında verdiğinin altını çizdi.
En çok verdiğimiz desteklerimiz halk nezdinde tarım, kırsal kalkınma, Tarım İl Müdürlüğümüzde gerçekten Büyükşehirimizin Kırsal Kalkınma Dairesi ve diğer birimlerimiz fazlasıyla çok iyi projeler üretiyorlar. Vatandaşımıza dokunuyoruz. Hem meyve fidancılık hem damızlık koç gibi, fidan gibi her türlü desteği biz kırsal kalkınmada Tarım İl Müdürlüğümüzle bu noktada ortak çalışmalar içerisindeyiz.
Başkan Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak kırsal kalkınmanın yanı sıra vatandaşların ulaşımlarını güvenli bir şekilde sağlaması noktasında önemli çalışmaların gerçekleştirildiğini belirtti.
1313 kilometrelik bir köy yolu İlçelerden, köylerimizden ilçe merkezlerimize uzanan büyükşehire ait ağ yollarının yapılması noktasında bu noktada ortak çalışmalarımız oluyor. Tabii Manisa'nın en önemli karayolları olarak baktığımızda güncelimiz Gediz Kavşağı'nın bir an önce planlamaların, projeler hazır, ödenekler de inşallah hazırlandı bu sene için. Mevcut 18 uygulamaları şu anda hatta dün akşam da 5000'liklerle ilgili plan çalışmalarımızı meclisten geçirdik. 18 uygulamalarında önümüzdeki ay içerisinde inşallah orada startını veriyoruz. Kanayan yaralarımızdan bir tanesi Gediz Kavşağı. İnşallah Turgutlu'ya giden yol üzerindeki çalışmalar da fiil devam eder. Manisa'nın daha çevresini değiştirme noktasında nasıl Muradiye hattını yaptıysak Turgutlu hattındaki çalışmalarımızı da inşallah büyükşehir olarak yapacağız.
Ergün ayrıca Manisa'yı spor şehri yapmak istediklerini de vurguladı.
Manisa'yı biz spor şehri yapmak istiyoruz. Yine spora döndük. Bugün için Manisa <clears throat> Büyükşehir Belediyesi bünyesinde 15 branşta 5000 üzerinde evladımıza, gencimize spor eğitimi yaptırıyoruz. Önemli olan burada kendilerini, evlatlarımızı daha iyi bir geleceğe taşıyabilmek. Basketbol branşımızda da birincilikte lider olarak devam ediyoruz. İnşallah bu sezonda lider olarak tamamladığımız takdirde önümüzdeki sene bir Manisa'yı da basketbolu seven Efes'in, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ve diğer büyük takımların Manisa'da oynayacağı bir spor arenasına çevirmek amacındayız. Futbolda da çok şükür geçen sene kırılması zor 36 maçlık namağlup lider olarak Manisa'ya bir şampiyonluk yaşattık. Tabii bunun coşkusunu yine Covid sebebiyle fazla yaşayamadık, yaşatamadık. İnşallah hedef burada tabii ki her zaman çıta yukarı. Bu sene olmasa bile gelecek sene gene imkanlar doğrultusunda bunu zorlamaya çalışacağız.
Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ise kurumlarımızın birbiriyle olan uyumu örnek olacak seviyede dedi.
Tüm katılan çalışma arkadaşlarıma, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kurum ve kuruluşlarımızın buradaki birbiriyle olan işbirliği, uyumu gerçekten birçok ile örnek olacak durumda. Bundan dolayı da hepinizi ayrıca tebrik ediyorum. Ve bundan sonraki çalışmalarda da aynı süreç eminim ki devam edecektir.